Baki yalnız bir adamdı. Beyoğlu'nun kalbinde yaşayanların değil, gidenlerin sesini dinliyordu. Her gün ölümle burun burunaydı. Soğuk su, kefen bezleri, son yolculuk hazırlıkları, hepsi onun gerçekliği olmuştu. Ama hiçbir şey onu kardeşinin kaybına hazırlamamıştı. Kardeşinin cansız bedeni önünde çaresizdi. Elleri titriyordu, kalbi paramparça olmuştu. Onu yıkamak son göreviydi. Ama aynı zamanda en büyük acısıydı. Hayat artık daha da zor, daha da karanlıktı. Yalnızlığı kemiklerine kadar hissediyordu. Nasıl devam edecekti? Bu acıyla nasıl yaşayacaktı? Cevapsız sorular beynini kemiriyordu. Her gün, her gece bu karanlık boşlukta kayboluyordu. Bir gün gasilhanenin kapısından bir kadın girdi. Hande Soral. O da bir gassaldı. Güçlüydü, cesurdu ve hayat doluydu. Baki'nin donuk dünyasına bir güneş gibi doğdu. Hande, Baki'ye sadece mesleğini değil, yaşama sevincini de hatırlattı. Ona destek oldu, acısını paylaştı. Birlikte çalıştılar, birlikte güldüler, birlikte ağladılar. Baki, Hande'nin yanında kendini daha az yalnız hissediyordu. Hande, Baki'nin kalbindeki buzları eritmeye başladı. Ona umudu, sevgiyi ve hayatın güzelliklerini tekrar gösterdi. Baki, Hande sayesinde karanlıktan çıkmaya başladı. Hayat kolay değildi. Baki ve Hande birçok zorlu sınavdan geçtiler. Ölümlerle, acılarla, ayrılıklarla yüzleştiler. Ama her zaman birbirlerine destek oldular. Aşkları zorluklar karşısında daha da güçlendi. Birlikte çalışmak, aynı amaç için çabalamak onları daha da yakınlaştırdı. Birbirlerinin yaralarını sardılar, birbirlerine güç verdiler ve sonunda tüm zorluklara rağmen mutluluğu buldular. Bu mutluluk kolay kazanılmış bir mutluluk değildi. Acıların, fedakarlıkların ve mücadelenin sonucunda elde edilmişti. Bu yüzden daha da değerliydi, daha da anlamlıydı. Baki, Hande sayesinde sadece aşkı değil, kendini de buldu. Geçmişin hayaletleriyle yüzleşti. Kardeşinin acısını kabus olmaktan çıkarıp bir hatıraya dönüştürdü. Yaşamın anlamını, ölümün kaçınılmazlığıyla barışık bir şekilde keşfetti. Artık yalnız değildi. Hande ile birlikte yeni bir hayata başlamıştı. Bu hayat, ölümün gölgesinde olsa da sevgiyle aydınlanmıştı. Baki, her gün yeni bir ders çıkarıyordu. Yaşamın değerini, sevginin gücünü ve umudun önemini daha iyi anlıyordu. Onun hikayesi hepimize birer fani olduğumuzu hatırlatıyor. Ama aynı zamanda sevgi, umut ve dayanışmanın insanı nasıl ayakta tutabileceğini de gösteriyor. Baki, ölümle yüzleşerek aslında gerçekten yaşamayı öğrendi.